Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava ve merdane kullanmadan oldukça pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz kat kat çok lezzetli bir katmer tarifi vereceğim. Her zamanki gibi malzeme listesine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Tarifimiz için 6 su bardağı unu uygun bir yoğurma kabının içerisine alıp üzerine 1 yemek kaşığı kadar tuz ilavesi yapıp un ve tuzu güzelce karıştıralım. Daha sonra unumuzun orta kısmına bir çukur açıp azar azar su ilavesi yaparak hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. 6 su bardağı un için toplamda 2,5 su bardağı kadar su kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Hamurumuzu toparladıktan sonra tezgaha birazcık un serpiştirip hamuru tezgaha alalım ve yoğurmaya devam edelim. Oklava ve merdane kullanmadan açacağımız için hamurumuzu bu aşamada ne kadar güzel yoğurursak daha sonrasında açması da bir o kadar kolay olur. Ortalama 5 dakika kadar yoğurduktan sonra şöyle hafif ele yapışan yumuşacık bir hamur elde etmeliyiz. Şimdi hazırlamış olduğumuz hamuru bir hamur kartı yardımı ile veya elimizle olabildiğince eşit boyutlarda keselim. Ve kestiğimiz hamur parçalarını elimizle bezeler haline getirelim. Ortalama bir yumurtadan birazcık daha büyük bir beze yaptım. Ben toplamda 9 adet beze elde ettim. Şimdi hazır olan bezelerimizin üzerini bir bezle kapatalım. Geçelim kullanacağımız yağı hazırlamaya. Bunun için 2 dolu dolu yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ilavesi yapıp karıştıralım. Yağımız kesinlikle oda sıcaklığında olmalı. Asla sıcak yağ kullanmamalıyız. Şimdi yağı bir kenara alalım. Geçelim önceden hazırlamış olduğumuz bezelerimizi tek tek açmaya. Eğer bu aşamada gerek duyarsanız birazcık un serpiştirebilirsiniz. Ben gerek duymadığım için kullanmadım. Hamurlarımızın tamamını açtıktan sonra derince bir tepsi veya borcam alıp içerisini yağlayalım.
Ve açtığımız hamurlardan bir tanesini borcamın içerisine alıp üzerini tekrardan yağlayalım. Bu şekilde hamurlarımız bitinceye kadar devam edelim. Hamurların birbirine yapışmaması için mutlaka bolca yağ kullanmalıyız. Aksi takdirde hamurlar birbirine yapışabilir. Ve sonuncu hamuru da yerleştirdikten sonra geriye kalan yağın tamamını da üzerine gezdirelim. Daha sonra hamurlarımızın üzerini bir poşet veya streçle hava almayacak şekilde güzelce kapatıp en az yarım saat, en fazla ise 45 dakika oda sıcaklığında bekletelim. Hamurumuzu yeteri kadar dinlendirdikten sonra artık açmaya geçebiliriz. Bunun için öncelikle 1-2 yemek kaşığı kadar tezgahımıza yağ gezdirip daha sonra dinlenmiş hamurlardan bir tanesini tezgaha alalım ve elimizle olabildiğince genişletelim. Daha sonra elimizi hamurun altına alıp ileri geri çekiştirelim. Bu şekilde hamurumuz kolaylıkla açılacaktır. Ne kadar nazik davranırsanız, tırnaklarınızı geçirmemeye çalışırsanız o kadar kolay açılır ve de kesinlikle yırtılma olmaz. Eğer gerek duyarsanız ara sıra elinizi yağa bandırabilir veya hamurun üzerine birazcık yağ gezdirebilirsiniz ki açması daha da kolaylaşsın. Börek yapmayacağımız için çok fazla inceltmemize gerek yok. Bu kadar açmamız yeterli. Şimdi üzerine 1-2 yemek kaşığı kadar tereyağı, yani hazırlamış olduğumuz yağdan gezdirip elimizle her tarafına sürelim. Ve öncelikle üst tarafını aşağıya doğru katlayalım. Yani içe doğru katlayalım. Ve şimdi diğer tarafını da katlamış olduğumuz tarafın üzerine getirelim. Toplamda hamurumuzu 3'e katlamış olalım. Her tarafını düzelttikten sonra katlarının daha belirgin olması için üzerine birazcık yağ serpiştirip elimizle her tarafına yayalım ve hamurun iki ucunu birbiriyle birleştirip daha sonra hamurumuzu ikiye katlayalım.
Ve şöyle artık hazır oldu. Gerçekten çok güzel. Şu anda bile yumuşacık. Daha sonra açtığımızda çok daha güzel olacak. Dinlenmesi için tepsimize alalım ve geriye kalan hamurlara da aynı işlemleri uygulamaya devam edelim. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyen çok değerli izleyicilerim, beni her nerelerden takip ediyorsanız eğer bulunduğunuz ili, ilçeyi veya ülkeyi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Ve tarifle ilgili ise herhangi bir sorunuz, görüşünüz, öneriniz olursa onları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi kontrol edip cevaplamaya çalışacağım. Şimdiden değerli yorum ve beğenileriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve ikinci hamurumuzu da aynı şekilde katlamaya devam edelim. Aklınızda iyice kalsın diye bir kez daha göstermek istedim. Eğer sıkılırsanız videonun bu kısımlarını tabii ki de geçebilirsiniz. Ve uçlarını birleştirip ikiye katlayıp hepsini tepsiye dizdik. Bu şekilde hazırladım. Toplamda 10-15 dakika kadar dinlenmesi yeterli olacaktır. 10-15 dakikanın sonunda artık tekrar ikinci kez açmaya geçelim. Açmak derken öyle yine gözünüz korkmasın. Sadece elimizle birazcık genişleteceğiz. Çok fazla bastırıp hamuru yırtmamaya çalışın. Zaten dinlenmiş hamur olduğu için kolaylıkla açılacaktır. Şöyle hafiften genişlendirdik. Çok fazla da büyütmenize de gerek yok. Daha sonrasında çok çıtır olmasın, yumuşak olmasını isterseniz birazcık genişlendirmeniz yeterli. Hamurlarımızın tamamını ikinci kez açtıktan sonra ilk açmış olduğumuz hamurdan başlayarak pişirebiliriz artık. Bunun için uygun bir tavayı ocağa alalım. Öncelikle orta ateşte, daha sonra ise kısık ateşte arkalı önlü olacak şekilde katmerlerimizi pişirelim.
Pişirme aşamasında eğer yağa ihtiyaç duyarsanız üzerini veya altını birazcık yağlayabilirsiniz. Hamurumuz yağlı olduğu için ben ekstradan yağ kullanmadım. Piştikçe çok güzel bir şekilde de kabaracaktır. Diğer tariflerden en önemli farkı iç katlarının bile tek tek çok güzel bir şekilde belirgin olması ve baklava hamuru kadar incecik olması. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, kat kat, çok lezzetli ve de oldukça pratik bir şekilde katmerler hazırladık. Umarım tarifimi denersiniz. Eğer beğendiyseniz videomun daha fazla kişiye ulaşabilmesi için, yani daha geniş kitlelere hitap edebilmesi için bana destek olmak adına videomu beğenebilir, emoji dahi olsa yorum bırakabilir ve de aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak görmesini istediğiniz arkadaşlarınız ve sevdiklerinizle ister WhatsApp hesabı üzerinden, isterseniz de sosyal medya hesaplarınız üzerinden paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olmak adına ise kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.